İlçemiz Osmanlı mezar taşı kitabeleri bakımından bize zengin bir çeşitlilik sunmaktadır. on sekiz hazire ve mezarlıkta her çeşit başlığı olan, fes olan, tarikat taşları olan mezar taşlarını biz görmekteyiz. Mezar taşı kitabelerinde üç önemli sanatı görmekteyiz. Birincisi ince taş işçiliği, ikincisi edebi ifadeler, üçüncüsü de yazı sanatının güzel örnekleridir. Mezar taşı kitabelerinin başlıkları bulunmaktadır. Mensup oldukları tarikatların veya ilmiye sınıfının taşları oluyor. Mesela vezir ise kallavi kavukları oluyor. İlmiye sınıfına mensup iseler bunların örfi kavukları oluyor. Azizi, Hamidi, Mahmudi dediğimiz bu çeşitli fesleri de biz görmekteyiz. Elimi koyduğum mezar taşı kitabesinin üzerinde bir tarikat tacı bulunmaktadır. Burada Merkez Efendi Camii'nin haziresinde olduğumuz için ve Sümbüliye tarikatına mensup oldukları için burada yatanlar genelde Sümbüli Halveti tarikat tacını güzel bir şekilde işlenmiş olarak görmekteyiz. Yine mezar taşı kitabelerine baş şahidesi oluyor, ayak şahidesi oluyor. Mevtanın baş kısmında bulunana biz baş şahidesi diyoruz. Ayak kısmında bulunana da ayak şahidesi bulunuyoruz. Genelde baş şahidelerinde bir serlevha oluyor. Hüvel hallakul baki, huvel baki gibi iki yüz elli çeşit ifadenin yer aldığı sadece bu Zeytinburnu mezarlıklarını tespit edebildiğim serlevhalardır bunlar. Bir kimlik tanımı oluyor. Daha sonra da dua kısmı oluyor. Ölüm tarihi ve kimi mezar taşı kitabelerinde de mezar taşını yazan hattatın biz imzasını görmekteyiz. Gerçekten dikkat çekici bir medeniyetin ürünüdür bunlar. Zeytinburnu mezarlıkları da bu yönden zengin bir çeşitliliği bizim gözümüzün önüne sunmaktadır. Bu bakımdan Zeytinburnu ilçesi sınırları içerisinde olan eski mezarlıklar. Bundan on yıl kadar önce de belediyemizin desteğiyle burada bir envanter çalışması yaptık. Yaklaşık dört bin beş yüz kadar eski Osmanlı'dan kalan mezar taşı kitabemiz vardı. Bunların tespitini, fotoğraflanmasını çeviri yazı olarak kitabımıza koyma imkanını bulduk ve Zeytinburnu Belediyesi yayınları içerisinden iki bin yedi yılında iki cilt halinde bu neşredilmiştir. Önemli bir kaynak olarak kütüphanelerimize girmiştir. Bakın şöyle gördüğümüz bir örfi kavuktur. Bir ilmiye sınıfından birisinin çok güzel işlenmiş bir mezar taşı kitabesidir. Cumhurbaşkanlığımızın izniyle yeni definleri de gerçekleştirilmiştir. Hemen arka tarafta Mehmet Şevket Eygi, Nur Vergin definlerinin son yıllarda yapıldığını da biz bilmekteyiz.